Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün AKG K92 kulaklığımız geldi. Kutu açılımı yapacağım size. Beraber yapalım istedim. Bir tane de ses kartım var. Gözüküyormuş şu an burada. Ona bağlayacağız. Ses kalitesine falan bakacağız. Bakalım nasıl olacak. Evet, açamıyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey var. Niye açamıyorum? Evet, burada bir şey varmış arkadaşlar. Sabahtan beri onu arıyorum. Bulamamıştım. Buradan açılıyormuş. Kusura bakmayın. Bunu açtım ya arkadaşlar. İçinden böyle bir şey çıktı. Vallahi sizinle beraber açıyorum şu an. Ah, hayır. Şimdi arkadaşlar bunu kulaklığımı nazikçe çıkartıyorum. Çünkü yeni geldi.
Hevesliyiz değil mi arkadaşlar? Bunu
Kutu içerisinden böyle çıkarttım. Böyle bir şey çıktı. Bunu neyse bilmiyorum. Evet, ses kartına bağlayacağımız yer. Bu da ses kartına jack'ımız arkadaşlar. Bu jack'ı alıyoruz, buraya takıyoruz arkadaşlar. Bunun yeri var burada. Siz görmüyorsunuz şu anda. Neyse. Bu kulaklığımız ya böyle içinden böyle bilyeler çıktı. Bilyeler neyse bilmiyorum. Çok cahilim biliyorum ama böyle kağıtlar falan çıktı arkadaşlar. AKG'nin kağıtları çıkıyor böyle. Saçma, hiç okumayacağım. Yani bilmiyorum. Özellikleri var burada kulaklığın. Saçma sapan şeyler arkadaşlar. Bunlar işimize yaramaz bizim. Şimdi kulaklığımızı çıkartalım. Ses kartımıza takalım arkadaşlar. Bakalım nasıl. Hep beraber göreceğiz. Şimdi kulaklığı önce bir takıyorum. Çok hevesliyim. Oo. Efsane bir şey arkadaşlar. Efsane. Şimdi bunu takılışını göstereyim. Evet arkadaşlar. Şimdi <laughs> ya tamamen troll video bu arada. Şimdi bu jack'ı alıyoruz arkadaşlar. Buraya takıyoruz. Taktık ve direkt evet, destek aldım. Taktık arkadaşlar ve direkt ses kulağıma geldi. Yani şu an. Evet, baslar falan çok iyi şu anda. Sesin her detayını duyuyorum arkadaşlar. Yani bu önemli. Siz de referans kulaklık alın, yoksa mix yapamazsınız. Yani önceden yaptığım mixi, ben mix arkadaşlar şununla yapıyordum. Bu var ya bu. <laughs> Şaka değil, bununla yapıyordum yani. Bok gibi mixler çıkıyordu ortaya. İyi ki varsınız. Görüşürüz.